Hazır değiliz.
Sayın arkadaşlar, sevgili çocuklarım, tatlılarım, canlarım, böreklerim, kaymaklarım. Evet, galiba karnım acıktı arkadaşlar. O yüzden böyle bir hitap etme zorunluluğu hissettim. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi. Elhamdülillah. Çok iyiyiz.
Elhamdülillah. Ben de iyiyim. İyi olmanızı çok ama çok sevindim. Çünkü bu saatte, bu mevsimde iyi olmak gerçekten zor bir iş.
Ben gözümü yuttum.
Çünkü havalar yavaş yavaş soğumaya başladı.
Evet.
Evet, hatta ve hatta
Evet. Kayağına
denizde balıklar bile yavaş yavaş üşümüşler. O yüzden hırkalarını giyip de denize giriyorlarmış, biliyor musunuz arkadaşlar? Ne diyorum ben ya? Hiç balık hırka giyer mi? Allah Allah, ben, ben şaşırdım galiba. Boncuk beni bugün kafamı karıştırdı arkadaşlar. Boncuk bana bugün ne dedi biliyor musunuz? Bugün çok güzel bir şarkı söylemek istiyorum ama denizin içinde dedi. Hiç denizin içinde şarkı söylenir mi arkadaşlar? Nasıl olacak? İçeri gireceğiz böyle. Yani inanamıyorum. Ancak balinalar ses çıkarabilir, yunuslar ses çıkarabilir ve köpek balıkları ses çıkarabilir bu denizde.
Hayır, korkuyoruz.
Yok, Boncuk bana şaka yaptığını kesinlikle biliyorum. Bugün <clears throat> çocuklar güzel bir balık şarkısı söyleyeceğiz. Fakat ondan önce... Yok, o değil. Hayır, o değil. Onu zaten biliyorsunuz. Yeni bir şarkı getirdim arkadaşlar. Gönül öğretmen daha önce öğretmeye çalışmış ama dinlemediğiniz için galiba <laughs> şaka yaptım. <laughs> Evet, hazırsanız arkadaşlar sizin bildiğiniz bir şarkı çalacağım. Onu değişik versiyonlarda söylemiştik iki ay önce. Bakalım kim hatırlayacak. Hazır mıyız bu şarkıyı kim hatırlıyor? Görüyorum. Evet evladım, güzel oturabilir misin arkadaşım? Arkaya doğru düşmeni istemiyorum. Başlıyorum. Daha
Dün annemizin kollarında yaşarken çiçekli bahçemizin yollarında koşarken şimdi okulu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
çok güzel. Sevinçliyiz hepimiz.
Yaşasın okulumuz.
Kendinizi alkışlayın. Şimdi ise arkadaşlar daha önce yaptığımız gibi balık gibi yapıyoruz. Nasıl? Dudaklarımızı balık yapıyoruz. Yapın. Harikasınız.
Tekrar alkış gelsin size. Şimdi dünyanın en zorunu başaracağız. Tavşan olacağız. Yani ağzımızı kapatacağız. Sadece kapalı kapalı. Ne diyorum ben ya? Hiç ağzım kapalıken nasıl söyleyeceğim ben? Aa, başaracağım. Evet. Şöyle yapacağız. Bakın bana. Duymuyorum. Süper oldu. Kızlarınki daha güzel çıkıyor sanki. Son. Güzel tavşanlarım, şimdi insan oluyorsunuz ve kocaman haykırışla söylüyoruz. Şöyle. Ha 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 Şöyle. Daha dün annem. Daha güzel çıktı bakın. Çiçekli bahçemizin yollarında koşarken şimdi okulu aldım, sınıfları doldurdum. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Sevinçliyiz
hepimiz, yaşasın okulumuz.
Muz mu? Ne muzu? Vay, ben bayılırım muza arkadaşlar. Muz yemek ister misiniz? Önce, önce kaldırın ellerinizi. Bir tane muz koparın. Koparın arkadaşlar. Koparın. Ya bu muz niye kopmuyor? Kopar. Koparın. Ah, oh be. Kopardık. Şimdi muzları yavaş yavaş kabuklarından ayırıyoruz. Kabuklarını ayırın. Evet.
Yemeyeceğim.
Tamam.
Maymunum yiyecek.
Maymununa da ver. Sen de ver, birazcık o yesin mi? O fare mi maymun mu?
Maymun.
Ama fareye benzeyen bir maymun, inanamıyorum. Bak.
Kedi var.
Au, kedi var.
Bende de kelebek var.
Bende de, bende de, bende de. Arif ne var bu? Uçak var. Evet, kocaman bir uçak. Hem de jet uçağı. Çok hızlı gidebilir. Evet.
Bende de kelebek var.
Çocuklar, Boncuk bize ilk geldiğimizde şöyle söylemişti. Bir tane şarkı biliyorum, lütfen söyletir misin öğretmenim demişti. Hem de balıkları anlatan bir şarkı. Hazır mısınız? Balık şarkısı geliyor. Kim hazır bakalım? Evet. Biraz önce arkadaşlarımızla bir şarkı hemen bir defa söyledik ve bir şarkıyı bir defa da öğrendik. Bakalım sizinle bir şarkıyı kaç defa da öğreneceğiz arkadaşlar. Haydi hazır mıyız? İşte geliyor.
Kırmızı balık.
Alkış yapabilirsiniz. Şaşıyorum ben size.
Şaşıyorum ben size.
Mini mini minicik balıklar.
Mini mini balıklar.
Hava buz gibi soğuk.
Hava buz gibi soğuk.
Üşümez misiniz balıklar?
Üşümez misiniz balıklar?
Balıklar, balıklar, balıklar.
Balıklar, balıklar, balıklar.
Çok bağırmayın. Balıklar, balıklar. Çok bağırmayın. Balıklar, balıklar, balıklar. İşaret parmaklarımızı alkışlıyoruz böyle. Alkışlar işaret parmaklarınıza böyle böyle alkışlıyoruz. Sessiz alkış. Şimdi gerçek alkış. Harikasınız. Hazır mıyız? İkincisi geliyor. Eliniz yok, ayağınız yok. Ne güzel. Ay ne diyorum ben ya? Aman Allah'ım Boncuk, ben şaşırdım. Efendim. Ya böyle değildi. Nasıl? Ben unuttum. Ellerim yok. Hiç elleri olmayan bir şey olabilir mi? Balıkların elleri yok mu çocuklar?
Yok.
Nasıl yok?
Var.
Allah. Ayakları var mı?
Var.
Dur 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 dur. Bence şarkı doğru söylüyor.
Onların yüzgeçleri var.
Ama çocuklar şarkı doğru söylüyor galiba. Balıkların elleri yok ki, ayakları yok. Bence doğru söylüyor. Bence bu şarkı doğru. Eliniz yok, ayağınız yok. Ne güzel yüzersiniz.
Ne güzel yüzersiniz.
Gözünüz hiç kapanmaz.
Gözünüz hiç kapanmaz.
Uyumaz mısınız balıklar? Balıklar.
Balıklar, balıklar, balıklar.
Balıklar.
Şimdi herkes eline kemanını alıyor. Bu şarkıyı böyle kemanla çalıyor. Haydi bakalım. Şakacıktan keman. Bravo. Kemanı çalıyoruz. Daha güzel çalın. Şimdi flüt alın. Flüt alın elinize. Çalıyormuş gibi yapın. Şimdi gitar alıyoruz elimize. Daha güçlü. Şaşıyorum ben size. Mini mini minicik balıklar. Hava buz gibi soğuk. Üşümez misiniz balıklar? Ben de kim bağırarak şarkı söylüyor diye düşünüyordum ama gördüm. <laughs> Neden bağırıyorsun? Sesin duyulmaz mı diyorsun? Efendim minik kuş. Özür dilerim, affedersin. Efendim minik kuş. Hayır ya, boncuk, boncuk sen boncuksun, ne minik kuşu ya? Ne diyecektin kızım, söyle bakayım. Söyle bebeğim. Bir şey mi diyecektin?
Ben mini kuş söylerim ben.
Gerçek gitar mı? Duydunuz mu? Arkadaşımızda gerçek gitar varmış. Nasıl çalınıyor gerçek gitar biliyor musun?
Öğretmenim benim benim dayım öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim.
Evet arkadaşlar, sıra geldi ailemizin şarkısına. Seni dinliyorum, buyur bebeğim.
Benim dayımda da gerçek gitar ve gerçek mikrofon var.
Çok güzel. Hazır mısınız? bir, iki, üç, dört, beş sayacaktık, unutmayın.
Onu söyle.
Ellerinizi kaldırın kızlar. Evet. Uzat ellerini öne doğru. Öne doğru uzat ellerini. Yavaş yavaş havalanıyoruz. Haydi bakalım. Yukarı. Yukarı, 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 yukarı. Aşağı. Şimdi. İki. Harikasınız. Sağ. Bir. Sağ. Bir. Herkes yapsın. Yukarı. Yukarı. Aşağı. Benim evim bak Bahçesi var. Çok tatlı. Dört oda bir salon. İşçi mutfak. Dört oda bir salon. İşçi. Kızlar siz susun, erkekler. Gül babam. <laughs> Erkekler sesiniz çıkmıyor. Dedem. İşte benim. Kızlar, kızlar. Babam. Pembe yanak. İşte benim. Evet, yukarı. Aşağı. Şimdi. Sağ. Yukarı. Aşağı. Siz söylüyorsunuz. Benim evim iki katlı, bahçesi var. Çok tatlı. Dört oda bir salon. Genişçe mutfak. Dört oda bir salon. Genişçe mutfak. Gül babam. Pembe yanak. İşte benim. Gül babam. İşte benim. Alkış gelsin. Tebrik ederim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız şöyle diyor. Benim evim iki katlı, bahçesi var üç katlı diyor. <laughs> Ya kim diyor onu? Çok komik oldu. Böyle olmaz. Ne demek bahçesi var üç katlı? Bahçe üç katlı olur mu ya? Evet. Tamam. Sayın arkadaşlar, sayın hızlı arkadaşlar. Gelelim diğer şarkımıza. Hazır mısınız? Küçük küçük üç tane şarkı çalacağım. Bakalım kim hatırlayacak onları. Birincisi geliyor.
Kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye.
Lütfen. Güzel okuyun.
Pencereden canlandı, ellerim bomboş kaldı.
Şimdi de sallayalım.
Pencereden canlandı, ellerim bomboş kaldı.
İkincisi.
Ceviz Adam şip şap şop.
Bir daha.
Ceviz adam şip şap şop.
Burnu uzun düdük. Erkek Duymuyorum. Uzun uzun. Hepsi bir defa. Kaşı keman gıy gıy gıy. Kaşı keman gıy gıy gıy. Saçı rüzgar vu vu vu. Saçı rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm güm güm. Karnı davul güm güm güm. Bize güler. Bize güler. Alkış. Gelsin. Keloğlan'ı son olarak söyleriz ama sizden geçen hafta dinliyor musunuz? Hayır, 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 hayır. Lütfen, lütfen, lütfen kendi kendinize söylemeyin. Söyleyeceksek beraber söylememiz lazım. Arkadaşlar geçen hafta ben bir müzik aleti getirmiştim. Adı neydi?
Çubuk.
Hayır, çubuk değil.
Bize araba.
Adı?
Keman. Bateri.
Hayır, söyle. Neydi?
Ağaç gibi.
Alkış. Onun adı neydi? Neyi çalmıştım? Unuttunuz hemen. Aşk olsun size. Böyle. Peki neyden yapılıyordu o?
Ağaçtan.
Evet, ağaca benzer bir bitkiden, kamıştan yapılıyordu. Unuttunuz. Şimdi onunla size bir şey çalmıştım. Bakalım hatırlayabilecek misiniz o çalmayı arkadaşlar? Geliyor.
Yeşil oluyordu.
Bekleyin. Bakalım kim hatırlayacak? Çok güzel söylemenizi istiyorum. Bir daha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala sahbihi. Biz bununla kime selam göndermiş olduk? Peygamberimize selam göndermiş olduk. Bugün Cuma, selamımızı almıştır muhtemelen inşallah çocuklar. Hazırsanız Keloğlan'la bitirelim. Keloğlan'a hazır mısınız? Kaldır yelpazeleri, salla. Salla. Salla, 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 salla. Şimdi omuzlar, omuzlar. Omuz, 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 omuz. Eller.
Eller. Başımız. Tuvalete mi geldi senin? Tuvalete mi geldi? Git. Evet, taraklar. Çok güzel. Hazır mıyız? Aldın başını yollara düştün, dereler geçtin, dağları aştın. Bilmediğin yerlere vardın. Sıfır, sıfır, elde sıfır, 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 elde sıfır. Elle beraber söylüyoruz. Lütfen. Keloğlan geliş olan, bir baltaya sap olsan. Keloğlan, bir baltaya sap olsan. Ya inanamıyorum size. Herkes başka bir telden gidiyor. Efendim minik kuş. Ya minik kuş benimle dalga mı geçiyorsun? Hiç kuşlar şarkı söyler mi? Kuşlar kuşça şarkı söyler. Evet, çok hızlı yapacağım ama bir şey diyeceğim. Hayır, dinleyin. Çocuklar, çok hızlısını yapacağım ama bugün bazı arkadaşlarımızın şarkılara katılmadığını görüyorum. Acaba onlar niye katılmıyor? Yoksa yemeklerini yemediler mi? Güçsüzler mi? Onlar çok merak ediyorum. Noni, noni, noni. Evet, çok hızlı geliyor. Hazır mıyız? Kaldır yelpazeleri. Evet, salla! Biraz yavaş. Eller. Başımız. Biraz daha. Aldın başını yollara düştün, dereler geçtin, dağları aştın. Bilmediğin yerlere vardın. Sıfır, sıfır, elde sıfır, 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 elde sıfır. Keloğlan, geliş olan, Keloğlan, geliş olan, bir baltaya sap olsan. Evet, bir tanesi yine sürpriz yaptı. Bağırdı, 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 bağırdı. Evet, şimdi arkadaşlar kalkış trenimiz hazır. Siz hazır mısınız? Tren başlayacak çalışmaya ve trene binip gidiyoruz. Haydi bakalım, herkes trene binsin, gidiyoruz. Tren yolladım. Tren yolladım. Kemerlerinizi takın, besmelenizi çekin, gidiyoruz. Hoşçakalın. Bay bay yapın.
Görüşürüz.
Evet.
Görüşürüz.